Merhaba arkadaşlar. Baofeng U V seksen ikide röle kaydını göstereceğim. Şu an cihazımızı frekans modunda açtık. Frekans modunda sağ tarafta kanal numaraları gözükmez arkadaşlar. Ekrana yüz kırk beş yedi yüz elli V H F röle frekansına girelim. Arkadaşlar, yeni röleler genellikle dar bantta çalışıyor. O yüzden, e, öncelikle wide ve narrow seçeneklerine gelelim. Menü beşe geliyoruz. Narrow seçiyoruz. Dar bantta çalıştığı için rölemiz. Buradan arkadaşlar menü on bire geleceğiz. Menü on bir dinleme tonu. Rölemizin dinleme tonu varsa buraya genellikle seksen sekiz buçuk oluyor ama röleden röleye değişebiliyor dinleme ve gönderme tonları. Menü on bire seksen sekiz buçuk girdik. Menü on üçe gelelim. Burası gönderme tonu arkadaşlar. Bu tonu doğru girmezsek röleye erişemeyiz. Buraya da seksen sekiz buçuk giriyoruz. Daha sonra arkadaşlar, e, shift ve offset değerlerini gireceğiz. Rölelerde en önemli üç husus ton, shift ve offset değerleri. E, menü yirmi beşe geliyoruz. yirmi beşte shift değerini ayarlıyoruz. Shift eksi olacak arkadaşlar. Yani ekrana girdiğimiz frekans mandala bastığımızda düşecek. Bu anlama geliyor. Offset değeri de, e, arkadaşların kaç kilohertz düşeceğini ayarlıyoruz. Ekrana yazdığımız röle, e, frekans değerini altı yüz olarak giriyoruz. V H F rölelerde, U H F rölelerde yedi bin altı yüz olarak giriyoruz. Bir üst menüde memory channel var. Başında C H yazılı kanallar dolu anlamına geliyor arkadaşlar. Memory channel'a menü tuşuyla giriyoruz. Ok tuşlarıyla boş bir kanal buluyoruz. yedinci kanal boş. Başında C H yazmıyor. Tekrar me-, menüye bastığımızda başına C H atıyor ve kanalı kaydetmiş oluyoruz. Exit tuşuyla ana ekrana geldiğimizde yüz kırk beş yedi yüz elli değerini görüyoruz. Mandala bastığımızda ise yüz kırk beş yüz elliye düşüyor. Yani altı yüz kilohertz azalıyor. Ee, bu röle şu an aktif olmadığı için herhangi bir kuyruk sesi duymadık. Burada yazan C T değeri de dinleme tonu koyduğumuz anlamına geliyor. Rölenin dar bantta çalışmasından dolayı da narrow bandı ayarlamıştık. Buradaki N de onu ifade ediyor arkadaşlar. Kanal moduna geçelim. Bir de kanal modunda görelim. Cihazımızı kapatıp menü tuşuna basarak cihazı açıyoruz. Ve kanal modunda yüz kırk beş yedi yüz elli, e, rölemizin yedinci kanalda kayıtlı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kolaylıkla kayıtlı kanallarda, e, herhangi başka bir ayara gerek kalmadan, e, cihazınızı kullanabilirsiniz. Teşekkürler. yetmiş üç.